Nuh'un Ankara Makarnası Ramazan Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizler için Ramazan Bayramı'nda çayın yanında servis edebileceğiniz çok lezzetli bir tarif haşhaşlı sultan tatlısı hazırlıyoruz. Tarifimize tatlımızın hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. yüz yirmi gram tereyağını kabımıza alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ekliyoruz ve bir mikser yardımı ile güzelce çırpıyoruz. Karışımımıza yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz ve yaklaşık iki üç dakika mikser yardımı ile çırpıyoruz. iki adet yumurtamızı karışımımıza ekliyoruz ve bir kaşık veya spatula yardımı ile yaklaşık iki üç dakika karıştırıyoruz. üç su bardağı un ve bir su bardağı irmiği karışımımıza ekliyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu önce bir kaşık yardımı ile güzelce karıştırıyoruz. Sonra elimize yapışmayan bir hamur haline gelene dek elimizle hamurumuzu yoğuruyoruz. Eşit porsiyonlar olacak şekilde hamurumuzu parçalara ayırıp yuvarlıyoruz. Yuvarladığımız tatlı hamurumuzu önce süte batırıyoruz. Ardından bir su bardağı haşhaş dolu kasemizde her tarafı haşhaşla örtülecek şekilde yuvarlıyoruz. Tatlımızı yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alıyoruz. Tatlımızın üzerine yarım ceviz yerleştiriyoruz. Bu işlemi hamurumuz bitene dek tekrarlıyoruz. Tatlımızı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişiriyoruz. Tatlılarımız pişerken şerbetimizi hazırlıyoruz. Bir tencereye üç su bardağı su ve üç su bardağı toz şeker ekliyoruz. Yaklaşık sekiz on dakika karıştırarak pişiriyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Haşhaşlı sultan tatlımız yirmi beş dakika pişti. Tatlımızı bir cam kaba alıyoruz. Sıcak tatlımızın üzerine soğuk şerbetimizi döküyoruz ve şerbetimiz çekene kadar birkaç dakika bekliyoruz. Lezzetli bayram tatlımız servis etmek için hazır. Şimdiden afiyet olsun. Mutlu bayramlar. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.